MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanı olan Furkan'ın yalanları bakın nasıl tek tek ifşa oldu. Önce söz verdi, sonra sözünden döndü. Ve hiçbir şey olmamış gibi yaşamına devam etti. Peki ama kendisini nasıl savundu? Gerçekten son isim olarak istediği kişiyi alsaydı bir şey değişecek miydi? Hakan defalarca kere anlatmaya çalıştı, lakin hiçbir şey anlamadılar. Bakın MasterChef'te bu hafta neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftanın mavi takım kaptanı Furkan, kırmızı takım kaptanı ise Muratcan oldu. Ve Furkan seçilmeden önce mavi takım kaptanı olacağını anlamıştı. Ve Muratcan'la konuşarak onu da kırmızı takım kaptanı seçeceğini söyledi. Ve ikili arasında bir anlaşma yaptılar ve Furkan Gizem'i istedi. Diğerini ise Mert'i Muratcan istemişti. Buraya kadar anlaşmaları gayet normaldi. Fakat bu anlaşmayı Furkan son anda bozdu. İkisi de istedikleri yarışmacıyı 9. olarak alacaklardı. Fakat Furkan hızlıca Gizem'i çekti ve ondan sonra da Mert'in de hemen Muratcan'a gitmesini istedi. Fakat Muratcan burada şunu anlatamadı. Nasıl bu kadar gerçekten salak olunabiliyor bunu ben de anlamıyorum. Bakın aslında olay çok basit. 9. olarak Muratcan Mert'i alacaktı ve Furkan da Gizem'i alacaktı. 9. tercihleri ortadan kaldıralım. Böylelikle mesela Furkan istediği kişiyi 8. olarak alacak ve zaten istemediği kişi 8. olarak karşı takımdan Muratcan'a kalacaktı. 9. tercihler zaten belli. Furkan mavi takım kaptanı olması için, yani mavi takım kaptanı olduğu zaman kazanmış olduğu hakkı aslında devam ettirecekti. Yine sona kalan ve istemediği kişi Muratcan'a gitmiş olacaktı. Fakat hiçbir şey anlamadı. Defalarca kere Hakan anlattı, yine de akılları almadı. Ve verdiği sözden de böylelikle caymış oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Şu an Furkan'a öyle bir nefret var ki sözünden döndüğü için herkes aşırı derecede tepki gösteriyor. Sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.